Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım. Balıkçıdayım. Gördüğünüz gibi 15 binlik bir kasam var. Yüklememi yaptım. Oyunu açtım. Beraber çevirerek oyunumuza başlayacağız. Şöyle 125'lik betten başlamayı düşünüyorum. Başlayalım. Turboyu da açıyorum. Arkadaşlar başlamadan önce sizlere de şunu söyleyeceğim. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmına sabitleyip sizlerle paylaşıyorum zaten biliyorsunuz. Ben bu tip oyunları sürekli oynadığım için, yani hemen hemen her gün oynadığım için oynadığım yerin sorunsuz olmasına, sağlam, güvenli olmasına, yani bu tip şeylere dikkat ediyorum. Merak eden arkadaşlarım için de paylaşıyorum. Durum bu şekilde. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler. Bugün güzel bir vurgunla dönelim buradan. Fena da değil. Güzel bir kasamız var. 15.000 gibi. Hadi bakalım. Hadi. 3 scatter geldi. Oyuna dalıyoruz şu an. Hızlı güzel bir vurgun olur mu? Bugün güzel bir şeyler bekliyorum. İlk spin resimle beraber. Fena değil. Fena değil. Hızlı bir şekilde oyunu aldı. Resim attı ilk spinden dinamitle beraber. Fena bir başlangıç yapmadık. Devam. Hadi oğlum boş geçmeyelim. Boş geçmeyelim abi. Uuu lan. Lan şunları patlatalım lan. Hızlı güzel sağlam bir başlangıç olsun bizim için. Son 5 spin artık yaraladık. Atsana be oğlum. Atsana be aslanım. Burası güzel. Burası güzel oldu. Burası keyifli oldu. 2750. Tek spinden koyduk kasaya, devam. Gönder gelsin oğlum. Lan bu mouse. Bırakayım. Tutukluk yaptı bir an, basıyorum basıyorum. Buraya da geldi resim. Üçüncü resim. Üçüncü resim şu an. Hadi oğlum son spin, bir resim daha düş amına koyayım lan. Düştü. Düştü, iki resim düştü hem de. İki resim düştü hem de. İki resim beraber düştü. Devam. Devam. İyice iştahlandım. İyice keyiflendim. Hadi oğlum. Gönder bir şeyler daha. Gönder devamını. Çarpı 2 geldi. Buradan birinci resmi aldık. Şu an önümüzde 7 tane spin kaldı. 2 resim daha alırsak çarpı 3 gelecek ama çok zor ihtimal tabii ki. Biz çarpı 3'ü almadan daha ne kadar kazanırız onun şeyine bakalım. Hadi oğlum hadi. Hadi hadi aslanım lan, atsana lan. Şuraya bak ya. Amına koyayım ya. Yani hakkını da yemek istemiyorum. Güzel ödedin ama son spin genelde olmuyor ama buradan oldu. Buradan bu sefer oldu. Son spin 3500'ü yapıştırdık. Devam. Devam abi devam.
Şahane oldu. Son anda yine yaptı yapacağını. Bir anda şimşek gibi başladık oyuna. 13.000 dolaylarından oyuna girdik. 24.000'e kadar kasayı getirdik. Aman aman. Nazar değmesin, böyle bu tempoda devam. Bu tempoyu bozmayalım. Bu arada birkaç bir şeyden bahsedecektim. Hızlıca oyunu aldığı için unuttum. Şimdi söyleyeyim. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarıma, kardeşlerime, dostlarıma hepinize ayrı ayrı selamlarımı gönderiyorum. Hoş geldiniz. Abone olursanız, videomu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Zaten abone olursanız bu oyunlar hakkındaki en son gelişmeleri, etkinlikleri, olumlu olumsuz her şeyi söylüyoruz. Buradan duyurusunu yapıyorum sizlere. Çevremden duyduğum şeyleri de aynı zamanda söylüyorum. Ekstradan herhangi bir sorun yaşarsanız, aklınıza takılan bir şey olursa şöyle 150'ye getireceğim orada ya da düştüm ya. 150'ye birazdan getireceğim. 20.000'in altına gelince 112.5'a çektim. Eğer ki 112.5'tan oyunu almazsa o zaman yükselteceğim. Şeyden bahsediyordum. Herhangi bir sorun olursa yazın, yazmaktan çekinmeyin. Yorum yazın, Skype üzerinden ulaşın. O da kanalın hakkında kısmında var. Her türlü elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Hadi oğlum güzel. Güzel 112.5 betten şu an 3 scatter geldi. Beklediğimden daha önce geldi. Eğer 15.000'in altına düşseydi o zaman beti bir yükseltecektim. Bayağı ciddi bir risk alacaktım. Gerek kalmadı. Güzel oldu. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Umarım bet düşük diye ödemeyi de düşük tutmaz. Buradan güzel, güzel bir şeyler çıkarmak istiyorum çünkü. Hadi abi boş geçme. Lan gönder oğlum. Güzel güzel süper oldu. Son anda fark ettim resim geldiğini. Oo, burası acayip güzel oldu. Combo da var. Combo da var buradan 11.400 değil. 15 mi? 14.300. 14.300. Nefis oldu. Adamsın. Adamsın. Yağdırmaya başladı. Yağdırmaya başladı. Oyun zaten başladığımızda da açıktı. Dillendirmek istemedim ama şu an felaket bir şekilde açıldı. 18.000 ödemeyi aldık. 112.5'luk bet diye esirgemedi. Sağlam ödedi. Devam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oo, 4 scatter. 4 scatter 15 spin. 15 spin. Gönder. Gönder. Hazır bu kadar açılmışken çok daha fazlasını vurabiliriz. Şu an kasa 36.000'e kadar geldi.
Lan gönder bir resim gönder, bir şey gönder be. Yani 4 scatter 15 tane spin aldık diye sevindik ama hala resim atmadı. Dünyanın spinini boş geçtik. Hala resim göndermedi. At artık orospu çocuğu. Attı buraya. Bir resim daha. Buraya düş. Lan gönder şunları seri bir şekilde gönder ya. Güzel. Güzel. Buradan da aldık. Devam. İki resim daha düşer mi? Düşmesini umuyorum. Güzel. Sonlara doğru hareketlendi. Yani ümidimi kesiyor gibiydim. Yarısına geldiğimizde oyunun, spinlerin yarısına geldiğimizde almamıştı. Şimdi işte çarpı 2 geldi. Artı 10'la devam. Oho aslanım benim. Aslanım benim. Lan sen bugün bambaşkasın lan. Ne var şunu çarpı 2'den yapsaydın. Şu an tam hesaplayamadım. Kaç oldu? 7600 sanırım buradan. Kasaya koyduk. Combo da var sanırım. 7700. Eğer çarpı 2'den verseydi 15.000'e devirmiştik. Sağlık olsun devam. Çok güzel oldu. Çok güzel ödedi. 46.000'e kadar geldik. 47.000'e kadar geldik. Bakalım devamını alabileceğiz mi? Bugün oyun sonuna kadar, iliklerine kadar açık balıkçı. Umarım bu şekilde bu tempoyu koruyarak devam ederiz. Şunu da söyleyeyim. Oyun açık olduğu sürece beti de yükselte yükselte gitmeye devam edeceğim. Yani bugün dibine kadar zorlayacağım. Eğer ki ağırlaşmaya başlarsa, ödememeye başlarsa o zaman ya risk alırız ya da kapatır kaçar gideriz güzel bir şeyler de almışsak, ödemeyi yapmışsa. Duruma göre değerlendireceğiz. Şu an 46.000 47.000 aralığındayız. O halde beti bir tık arttırdım, 125'e getirdim. Devam derken 3 scatter düştü. Hadi oğlum. Hadi sen bugün enteresan bir şeysin. Sen bugün deli gibi oyunu alıyorsun. En son ne zaman bu oyun bu kadar açıktı hatırlamıyorum gerçekten. İnanılmaz şekilde oyunu alıyor. Şöyle vurayım. Nazar da değmesin, devam olun. Devam aslanım. Hadi boş geçme. Boş geçme, resimleri indirmeye devam. İkinci resim de geldi. Güzelsin abi. Çok yüksek ödemeler yapmasa da böyle beklediğimiz ödemeler gelmese de şu ana kadar bu betten de ikinci resim düştü. Çarpı 2'nin yolunu gözleyeceğiz şimdi. Üçüncü resim. Devam abi, devam. Adamsın.
Ve şu an hiç şaşırtmıyor, hiç sekmiyor. Cayır cayır gönderiyor, ödüyor. Çarpı 2'yi koyduk. Çarpı 2'den de resim. Vallahi bugün sana diyecek söz bulamıyorum abi. Bugün diyecek söz bulamıyorum. Çarpı 2'den ikinci resim acaba? Şimdi akıllardaki soru acaba çarpı 3 gelecek mi? Hadi be oğlum. Lan hadi be oğlum. Hadi be aslanım lan. Amına koyayım ya. Boş geçme. Lan boş geçme güzel. Güzel. Buradan da 5000'i kasaya koyduk. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Oyun bambaşka yerlere gidebilir. Sadece bir resim daha gelirse çarpı 3'te oyun enteresan yerlere gidebilir. Bekliyoruz. Son spin düş lan. Düş amına koyayım ya. Ne var? Son sıradan sağ alttan şöyle bir düşseydin. Acayip keyiflenirdik. Acayip keyiflenirdik ama hiç fırsat vermiyor. Hiç fırsat vermiyor. Şu an nefes aldırmıyor. 53.500'den balıkçının canını okuyoruz bugün. Oğlum girdiğimiz bet de boru değil lan. 125'lik bet lan. Hadi. Hadi. Güzel bir ödemeyle devam edelim. Aslında buraları alsak çok güzel olur. Boş geçiyoruz ama. Hadi be oğlum. Güzelsin, süpersin, adamsın. Son anda sağ altta fark ettim. Resim gelmiş. 7400 koyduk kasaya. Koyduk kasaya. Devam. Lan lan düş lan, lan düş lan. Allah'ım yarabbim. Devam. Çevirmeye devam. Beti arttırsam diye düşündüm ama 150'den şöyle bir çevirelim. Belki bir ara ödeme işte buraya. İşte buraya. Süpersin lan. O sandıkları fark ettim. Bir ara ödeme olur mu acaba derken hepsine yapıştırdı. Sandıkları güzel oldu. 68.000'e geldik. Balıkçı ara ödemeyi yaptı. Sinyali çaktı. Şu an turboyu da açıp devam ediyorum. Turboyu da açıp devam ediyorum 150'lik betten. <coughs> Parçalamaya devam.
Bugün çok bağırdım, çok heyecanlandım. Yani gerçekten Max Win gibi bir ödeme almadık henüz ama acayip hareketli, acayip oyunu alıyor, ödüyor, her şeyi yapıyor bugün. Bonuslar çok sık geliyor. Daha da fazlasını kazanacağımızı düşünüyorum. Yani şöyle bir 100 bine kadar gelmeyi hedefliyorum. 100 bine kadar bakalım getirebileceğiz mi bugün? Hadi oğlum 60 bine kadar geriledik. Al buralardan oyna. Alman lazım. Sen bugün üzmezsin bizi. Sen bugün gönderirsin oğlum. 60.500'den oyundayız. Gönder gelsin aslanım. Gönder gelsin oğlum. Birinci resim. Birinci spin, birinci resim. İkinci spin, o üçüncü resim. Adamsın oğlum, adamsın. Devam. Devam. Buraya da bir resim daha. Buraya da bir resim daha. Şu an çarpı 2'yi aldık. Daha önümüzde 5-6 tane spin var. Şimdiden çarpı 2 geldi. Ver oğlum devamını ver lan. Hadi be abi lan. Ne var boş geçmesen. Of of of. Süpersin. Süpersin. Sonunda çarpı 2'den beklediğimiz resim düştü. Çok büyük bir ödeme değil ama 2700 hiç yoktan iyidir. Yani o kadar çok sağlam ödemeler yaptı ki bugün. 2700 bile gözümüze çok küçük görünüyor. Hadi bakayım. Yaparsın sen, bir resim daha gönderirsin. Gönderirsin sen bir resim daha bu şekilde yapıştırırsın. 4200 oldu. 4200 de buradan. Var var. Devamı var bunun. Devamı var bunun amına koyayım lan. Bugün seni sonuna kadar, dibine kadar zorlayacağım. Devam. 72 bine kadar geldik şu an. Bu arada soran arkadaşlar için. Oo, yine aldı. Yine aldı. Amına koyayım bugün var ya. Bugün neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Sonra ben konuşunca, ben ağzımı açınca oyunun anası ağlıyor. Hiçbir şey demeyeceğim. Ağzımı açmıyorum. Devam oğlum. Sustum. 71.500.
Göndermen lazım ama. Ya oyunu aldın. Lan ohun ananı sikim 300 binlik balık lan tam da. Tam da işte bugün düşerdi bu balık be. Bu balığın tam da düşeceği gün bugündü. 300 bin. Devam. Ah siktir be. Lan dinamit verseydin bari. Birisinde son anda son spine yapıştırdı. Çarpı 2 artı 10 gelmese bile ödemesini yapmayı esirgemiyor. Ödemesini yapmayı hiç esirgemiyor. Hiç aksatmıyor, devam. Şöyle yükselsem mi diye düşündüm de. Bir tık arttırdım 175'ten. Devam, gönder bakalım. 175'ten devam. Hazır oyun bu kadar açıkken beti yükseltirim. Eğer ki oyunu almazsa, istediğimiz ödemeyi yapmasa 200'lük beti de getireceğim bugün. Onu da söyleyeyim size. 200'lük beti de zorlayacağım. Bugün gerekeni yapacağız bu adama. Yani oyunu bu kadar çok açık yakaladıktan sonra patlatmadan gitmem. Zaten şu an 15 binlik kasayla 75 bine kadar geldik. 78 bine kadar geldik. Ama daha da ödeyeceğini düşünüyorum. Onun için zorlamak istiyorum. Ara ödemenin babasını yaptı. Bugün takım sandıklarıyla 7.5 ödemişti. Şimdi bir de 10.5 ödedi. 83-84 bin bandına attı bizi. 80 bin üstünden oyuna gir. 80 bin üstünden oyuna sok. 90 bini alalım. Kaçıp gidelim. 90 bini vuralım abi bugün. Sen bu güzelliği bize yaparsın. Sen bu güzelliği bize yaparsın. Alırsın amına koyayım. Buradan aynen dediğim gibi şöyle ya da biraz daha zorlayalım ya. 200'lük beti getirdim amına koyayım, devam. 200'lük betten de bir şeyler umuyorum. Bugün merdiven taktiği çok güzel çalıştı. Yükselttikçe, biz bet arttırdıkça o ödemeyi arttırdı. O yüzden 200'lük bette risk aldım ama 77 binden tekrardan oyundayız. Ben bu kasayı en az 70 bine kadar yer diye düşünüyordum. Bugün tam tersini yapıyor. Bugün acayip bir şekilde hızlı hızlı alıyor. Hadi son darbeyi vuralım. 90 binde çıkalım abi. 100 binde çıkalım. 90 binde, 100 binde. Yani verirsen tabii 120 bin, 150 binde yok demeyiz. Biraz hayalperest olmayalım. 100 bin ideal abi. Yap 100 bini. Koy üstüne şu 77 bin üzerine 20 bin koy, kaçıp gidelim.
İlk resim geldi. Acayip bir şekilde geldi. Tam ümitler kesildiği anda, bittiği anda 11.400. Oğlum sen bugün nesin lan böyle? Sen bugün nesin? Nesin? Her yerinden öpüyorum lan seni. Her yerinden öpüyorum. Vermeyecek herhalde. Son spin. Siktir ya. Olsun, güzel oldu. Süper oldu. Şahane oldu. Biraz daha 88 bine kadar zorladım ama burada artık bırakıyorum. Arkadaşlar bugün daha da fazla şansımı zorlamayacağım. 15 binlik kasayı 88 bine kadar getirdik. Belki zorlasam 100 bine de gelecek ama burada bırakıyorum. Beni buradan izleyen bütün kardeşlerime, dostlarıma hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, kendinize güzel bakın, takipte kalın.